Renkli bakın, bu bir mor. Mosmor. Ve bir saniye arkadaşlar. Ve bu bana olur bu arada. Ve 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 sizi şaşırtacağım. Pantolonum da mor.
Deneyecek misin?
Bunu denemeyeceğim ve bunu çok güzel kombinleyeceğim. Fotoğrafı gördüğünüzde diyeceksiniz ki
Kombinlenmeyecek kombin zaten o yani on numara.
tamam işte bunu kombinle... Ya hayır, bu sadece bir kombin değil. Bunun arkası var, dekoru var, makyajı var, saçı var, başı var. Yani kıçı var, ayakkabısı var.
Kıçı var.
Canım hiç bilmiyorsun yuha.
Çok pardon tatlım.
Of yuha, al. Giyme onu değil ama e, X bir şey var. Onu deneyebilirim. Bunu. Ben bu renkten çok korktum ben bunu alırken. Çünkü ben şimdi saç olarak şey olduğum için bu çok riskli bir parça. En ufak harekette Friki'nin babasını verebilir gibi. <laughs> Ama